Destek ödemelerine zam yapılırken, 65 yaş aylığının Temmuz zammı ile birlikte kaç TL olacağı da netlik kazandı. Ocak ayında olduğu gibi Temmuz ayında da destek ödemelerine memur maaş katsayısına göre zam yapıldı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın farklı destek ödemelerinin zamlı tutarlarına dair bilgi vermesinin ardından, 65 yaş aylığının kaç TL olacağı ve 65 yaş aylığının kimlere verileceği de araştırılıyor. 65 yaş aylığı zammı Temmuz 2023. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Temmuz ayında memur maaşlarında zam yapılmasının ardından destek ödemelerinin zamlı tutarlarına dair bilgi verdi. Gerçekleşen artış ile birlikte, 1997 TL olan 65 yaş aylığı 2348 TL seviyesine yükseldi. 65 yaş aylığı kimlere verilir? 65 yaş aylığı zammının açıklanması sonrası, söz konusu destek ödemesinin kimlere verileceği merak ediliyor. 65 yaş aylığını alabilmek için şartlar şu şekilde. 1. 65 yaşını doldurmuş olan. 2. Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan, SSK, Emekli Sandığı, BAĞ-KUR, gelir ve aylık hakkından yararlanmayan. 3. Sosyal Güvenlik Kurumu'na prim ödemeyen. 4. 2022 sayılı kanunda belirtilen muhtaçlık sınırından az geliri olan ve bu durumu valiliklerce, kaymakamlıklarca tespit edilen kişiler 65 yaş aylığına başvuru yapabilir. Zamlı sosyal yardım ödemeleri kaç TL? 65 yaş aylığının yanı sıra, farklı destek ödemelerinin tutarları da belli oldu. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş zamlı destek ödemeleri ile ilgili yaptığı açıklamada, Temmuz ayı memur maaş katsayısında yapılan yeni düzenleme sonrasında sosyal hizmet modelleri kapsamındaki yaşlı aylığı 1997 TL'den 2348 TL'ye, %40 ila 69 arası engelli oranına sahip vatandaşların aylığı 1594 TL'den 1874 TL'ye, %70 ve üzeri engelli raporu bulunan vatandaşların aylığı da 2392 TL'den 2811 TL'ye yükseldi. Diğer yandan 18 yaş altı engelli yakını olan vatandaşlara ödenen engelli yakını aylığı 1594 TL'den 1874 TL'ye, hafif silikozis aylığı 3445 TL'den 4050 TL'ye, orta silikozis aylığı 3938 TL'den 4629 TL'ye, ağır silikozis aylığı ise 4388 TL'den 5158 TL'ye çıktı. Yapılan yeni düzenleme sonrasında sosyal yardım programlarımızın aylık ödemelerini artışlı bir şekilde hak sahiplerimizin hesaplarına yatıracağız. Ödemelerin tüm vatandaşlarımıza hayırlı olmasını dilerim, dedi.